İlk konumuz arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk tarihi. İlk önce de şununla başlayacağız. İbni Haldun'u duymuşsunuzdur. Önemli bir sosyolog, önemli bir Türk İslam bilgini. Bu adamın meşhur bir sözü vardır arkadaşlar. Der ki coğrafyanız kaderinizdir. Ne demek coğrafyanın kader olması? Bu konu üzerine insanlar çeşitli yorumlar yapmışlardır ama biz tarihsel süreci anlatırken arkadaşlar bu kavramın üzerinde duracağız. Çünkü teknolojinin gelişmediği dönemlerde, tabii günümüzde artık teknoloji öyle bir gelişti ki nerede yaşadığınızın çok da fazla bir anlamı yok. Yani biriniz bakın Edirne'desiniz, biriniz Hakkari'desiniz, biriniz Ağrı'dasınız. Yüzlerce kişiye aynı anda hitap etme şansınız var. Peki teknolojinin böyle gelişmediği dönemlerde insanların yaşantısını düşünebiliyor olmamız lazım. Bu bağlamda ne dedik? İbn Haldun'dan, mukaddimesinden giriş yaptık. Coğrafya kaderdir. Ne zaman için? Teknolojinin henüz gelişmediği dönemler için. Yani coğrafyanız size ne konuda müsaade ediyorsa ancak o konuda bir şeyler yapabiliyorsunuz. Ancak o konuda gelişebiliyorsunuz ya da yaşamınızı bunun üzerine dizayn etmeniz ya da kurmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi dikkat edeceğimiz nokta şu. Coğrafya kaderse eğer, bizim anlatacağımız tarihte Orta Asya Türk tarihi ise ilk önce şu Orta Asya'nın sınırlarını şöyle belirlemekte fayda var. Şimdi Orta Asya dediğimiz coğrafya adı üzerinde Asya'nın ortası zaten. Ancak bu Orta Asya dediğimiz coğrafyayı tanımlamak için bazen sorularda çok karşımıza çıkmaz ama dersin girişini yapmak için söylüyorum. Mesela kuzeyinde nerenin olduğunu bileceğiz? Sibirya'nın olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Kuzeyi Sibirya. Güney Hindistan ya da Himalaya Dağları diyebilirsiniz. Doğusunda arkadaşlar işte Çin ve Moğolistan coğrafyası, Karanlık Dağları, değil mi? Batısında da Hazar Denizi, Ural Dağları. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz şu coğrafyaya biz ne diyoruz? Orta Asya coğrafyası diyoruz. İşte Türklerin karşımıza çıkacağı yer ahanda burası. Peki şimdi şunları hemen hızlıca bir geçelim. Bir karasal, yani şimdi Orta Asya'nın ortasında burada bir denizellik, bir ılımanlık söz konusu mu? Yani mesela buradaki insanlar nasıl bir coğrafyada yaşıyorlar? Toprakları nasıl, yağış durumu nasıl? Doğal olarak da yaşam standartlarına bunlar nasıl etki ediyor? Bunlar son derece önemli. Bu bağlamda Orta Asya denizellikten uzak, coğrafya dersine giriş gibi oldu ama öyle söyleyeyim, denizellikten uzak. Dolayısıyla sert bir iklime sahip. Hatta coğrafya derslerine falan da siz değerlendirirsiniz, benden daha iyi bilirsiniz. Karasal iklim dediğimiz bir yapıya sahip. Peki karasal iklim dediğimiz yapının özelliği ne? Karasal iklim arkadaşlar yazları oldukça kurak ve sıcak geçen, ki coğrafyada bir sürü çöl var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Kışları ise oldukça yağışlı ve soğuk geçen bir coğrafya. Şimdi bölgeye baktığımız zaman bölgede çok ciddi akarsuların olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla sulama imkanları oldukça kısıtlı. Yazları oldukça sıcak ve kurak geçiyor. Çöl coğrafyası da var bölgede. Onu da söyleyelim. İşte taklamakanlar var, işte efendim karakumlar var, bir sürü Gobi çölü var vesaire. Şimdi dikkat. Peki böyle bir coğrafyanın doğal olarak bitki örtüsü nasıl olacak?
Bir kere yağış az, su az bulunuyor. Topraklar çok da fazla ne değil arkadaşlar? Tarıma uygun değil. Şimdi geleneksel süreçte teknolojinin gelişmediği dönemde insanlar tarımla, yani toprakları tarıma elverişli değilse, coğrafyaları tarıma elverişli değilse hayatlarını nasıl geçirirler? Nasıl bir ekonomik süreç yaşarlar? Arkadaşlar, tarihsel süreçte insanların temel geçimi iki konu üzerine kuruludur. Bunlardan bir tanesi tarımdır, diğeri de hayvancılıktır. Orta Asya coğrafyasında bu insanlar tarım yapamayacaklarına göre ne yapmak zorundadırlar? Hayatlarını nasıl sürdürmek zorundadırlar? Hayvancılıkla. Peki sorumuz şu. Bu bitki örtüsünü değerlendirelim, oradan da orada gidelim. Peki böyle bir coğrafyanın bitki örtüsü nasıl olur? Mesela burada geniş ormanlar, büyük işte böyle işte şeyler, böyle yağmur ormanları falan vesairelerin olması mümkün mü? Değil. Bu tip karasal coğrafyaların en önemli özelliği sevgili gençler, coğrafyanın bozkır tipi bitki örtüsüne sahip olmasıdır. Bozkır dediğimizde arkadaşlar otlaklar yani. Peki bu otlaklarda tarım yapamıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Dediğimiz gibi hayvancılık. O zaman sorumuz şu. Peki hangi baş hayvancılık? Büyük baş mı, küçük baş mı? Sevgili arkadaşlar, tabii coğrafyada daha net bilirsiniz ama bozkır coğrafyaları daha çok küçük baş hayvanlar için müsaittir. Peki o zaman şunu yorumlayabilir miyiz? Bu coğrafyada yaşayan insanların hayatlarını neyin üzerine kurduklarını göreceğiz? Hayvanları. Çünkü hayvanları yoksa bunlar da yok. Tekrar ediyorum. Bakın bu insanlar için en önemli şey hayvan. Hani mesela bugün bizim için önemli şey nasıl işimiz, gelir kaynağımız? Bunlarda da arkadaşlar hayvanları, sürüleri. Eğer sürüleri sıkıntı yaşarsa bu adamlar sıkıntı yaşıyor. Sürüleri eğer iyi beslenirse, semirirlerse, böyle yağlı, etli, sütlü olurlarsa doğal olarak arkadaşlar bu insanlar da daha rahat bir hayat tarzı sürüyorlar. Yani her şey bunun üzerine kurulu. Bu insanların geçimleri hayvanlar üzerine kurulu olduğu için hayvanlarının en iyi şartlara ulaşabileceği ortamlar bulmak zorunda. Peki arkadaşlar belli bir süre sonra yazlar başladı, otlaklar kuraklaştı, kıraç coğrafyaya dönüştü. Hayvanlarınız beslenemezse siz de aç kalırsınız. Dolayısıyla ne yapmak zorundasınız? Sürekli hayvanlarınız için yeşil alanlar bulmak zorundasınız. Yine coğrafyadan gidiyoruz. Bizi bildiğimiz kadarıyla yükseklikle arkadaşlar sıcaklık arasında da bir bağıntı var. Ne kadar yükselirseniz o kadar sıcaklık düşüyor. Ne yapacaksınız? Bakın ortalık böyle ne oldu? Kıraçlaştı. Değil mi? Kurudu otlar falan. Hayvanlarınız aç. Değil mi? Onlar için yeşil otlaklar bulmanız lazım. Ne yapıyorsunuz? O coğrafyada yeşil yerler arıyorsunuz. Ve nereye doğru gidiyorsunuz? Daha yükseklere doğru çıkıyorsunuz. Zamanla bunu tecrübe edip öğreniyorsunuz. Ve bulduğunuz yerlerde de yine yayılıyorsunuz. Ve orada hayvanlarınız yine işte ne kadar süre? Bir hafta, 10 gün, 15 gün, bir ay, 2 ay neyse yeşil kaldığı sürece. Sonra orası da sıcaklaşıyor. Ne yapıyorsunuz? Daha serin yerler arıyorsunuz.
Daha sonra yükseğe çıktınız, tamam yeşil, Temmuz, Ağustos yanıyor, kavruluyor ortalık, oralar daha yeşil, yayla. Şimdi öyle söyleyeceğiz, biraz sonra bağlayacağız. Daha sonra oralara kar ya da soğuk ilk önce geliyor. Oradan bu sefer aşağı doğru iniyorsunuz, ovalara doğru. Ve böylece bu insanların yaşam standartı dediğimiz kavram ortaya çıkıyor. Yani bu insanlar bizim yarı göçebe dediğimiz bir yaşam tarzında yaşıyorlar. Yani hayvanlarının daha doğanın imkanlarından yararlanabileceği coğrafyaların arayışıyla geçiyor. İşte bizim Orta Asya Türk tarihindeki, Orta Asya aslında sırf Türkler değil, Moğollar için, bu bölgede yaşayan diğer topluluklar için de geçerlidir. Temel yaşam tarzı budur. Yarı göçebe dediğimiz yaylak, kışlak kavramı. Yaylaklar yükseklerdeki yerler, kışlaklar daha ovalardaki yerler. Mesela kışları nerede geçiriyorlar? Daha alçaklarda, yazları daha yükseklerde. İşte bu yaşam tarzı dediğimiz kavram, yarı göçebe dediğimiz yaşam tarzı, işte bunlar arasında gidiş geliş, hatta bu yolda geçen hayata biz Orta Asya'daki yaşantı diyoruz sevgili arkadaşlar. Tabii keşke bunların da marketleri olsaydı, gidip satın alabilselerdi. Ama böyle bir kavram söz konusu değil. Doğa size ne verirse bununla yaşamak zorundasınız. Şöyle düşünün. Mesela biz Orta Asya Türk tarihini ya da Türk tarihini deniz kenarında bir coğrafyada Türkler ortaya çıkmış olsaydı o zaman Türklerin geliştikleri alan ne olacaktı? İşte denizcilik, balıkçılık vesaire olacaktı. İşte Orta Asya'da ortaya çıkınca, bu bozkır yaşamında ortaya çıkınca doğal olarak arkadaşlar hayatınız ne üzerine kurulu olacak? Bu yaşam tarzı üzerine kurulu olacak. Hayvanlarınız üzerine kurulu olacak. Onlara otlaklar arayacaksınız. Onlar çünkü ne kadar iyi olursa, ne kadar sağlıklı olursa siz de o kadar güçlü ve o kadar zengin oluyorsunuz. Bunu unutmayın. Peki böyle bir coğrafyada insanlar nerelerde yaşar? Yani nerelerde yaşar derken mekan olarak. Mesela bunlar ev yapabilirler mi? Yapamazlar. Ne olacak arkadaşlar bunlar? Görmüş olduğunuz gibi çadırlarda. Çünkü kolay kolay kurup kolay kolay kaldırıp taşınacaklar. Aletleri nasıl olacak? Taşınabilir olacak. Tüm bu hareketli yaşamı sürdürmelerini sağlayacak yaratıklar önemli. Mesela at. At çok önemli. Çünkü bu uçsuz bucaksız coğrafyada mesafe kat edebilmeniz için bu tip yaratıklara, ata ihtiyacınız olacak. İleride konuşacağız. Kaşgarlı Mahmut ne diyecek? Türk'ün kanadı atıdır diyecek. Tamam mıdır? Sınav soruları bunlar. Konuşacağız arkadaşlar. Doğal olarak bunlarda nasıl eşyalarınız olacak? Kolay taşınabilir. Çünkü bugün buradasınız, yarın başka bir yere gidiyorsunuz. Peki bir başka şey. Bu saydığım coğrafi özellikler karakter üzerinde etki yaratır mı, yaratmaz mı? Tabii ki yaratacaktır. Arkadaşlar sert iklimin insanları sert mizaçlı olur, sert karakterli olur. Mesela bu insanlar herhangi bir durumla karşı karşıya kaldıklarında böyle acıma duygusu, yumuşak yürekli, yufka yürekli mi olurlar, yoksa vurdukları yerden ses getiren böyle ne derler cevval karakterler mi olur? Arkadaşlar bu coğrafyada, bu yaşantıda cevval olmazsanız ertesi günü göremezsiniz.
Mesela böyle bir coğrafyada yine aklıma geldikçe hani bağlayalım bunları birbirine. Çok önemlidir çünkü bu giriş kısmını iyi yaptığımız zaman gerisi kendi kendine gelir, o mantığı oturturuz. Peki mesela bu insanlar atıyorum doğada her an bir işte yabani hayvanla ya da bir başka işte yaratıkla, işte kurtla, şunla bununla vesaireyle, domuzla falan vesaire karşı karşıya kalabilirler mi? O zaman ne yapacaklar? Korkup sinmeyecekler değil mi? Çat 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 ellerindeki silahlarla artık neleri varsa kendilerini koruyacaklar. Hatta bunları bile avlayacaklar. Peki bu bağlam onların nerede başarılı bir süreç ya da hayat yaşamalarını sağlayacak? Hangi karakterleri gelişecek? Gözü pek olacaklar, attıklarını vuracaklar. Mesela bazen avla geçiniyorlar. Örnek olarak söylüyorum. Ava çıktınız, oku gerdiniz, attınız. Iskalarsanız bir daha o bozkırda onu zor bulursunuz. O zaman attığınızda vuracaksınız. Peki bu attığını vurma özelliği hangi alanda da bunların gelişmesini sağlayacak? Savaşçılık özellikleri. Bunlar yani uzun lafın kısası bu insanlar nasıl insanlar? Böyle munis, yufka yürekli, aman çıt kırıldım falan tipler olamazlar. Nasıl tipler olacaklar arkadaşlar? Attığını vuran, haşin, gözü pek, değil mi? Acıma, yani gaddar acımasız falan pek demek istemiyorum ama bu özelliklere sahip olacaksınız. Yoksa bu coğrafyada yaşayamazsınız, tutunamazsınız arkadaşlar. Tutunabilmek için böyle olmak durumundasınız. Aklıma başka bir şey daha geldi. Şimdi bu coğrafya mesela şöyle bir şey söyleyebilir mi? Böyle bir ortamda yaşarken mesela cinsiyet ayrımı olabilir mi arkadaşlar? Mesela şey diyebilir mi? Erkekler şöyle, hanımlar şöyle bir kenarda durun, biz yaparız bu işi. Yoksa kadınıyla erkeğiyle her şeyi birlikte mi yaparlar? İkincisi tabii ki. Bakın ne diyoruz? Bu coğrafyada arkadaşlar cinsiyet ayrımı olmaz. Bu yaşantıda cinsiyet, İslamiyet öncesi Türklerde kadın erkek ayrımı falan yoktur. Avlanırken de beraberdirler, eğlenirken de beraberdirler. Çünkü başka türlü yaşanması mümkün değildir arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar önemli. Bakın peki burada kölecilik olur mu? Yani mesela sen zengin sahipsin, ben köleyim falan. Bu da olmaz arkadaşlar. Bakın ne diyoruz? Orta Asya'da sınıfsal ayrım da olmaz. Niye? Çünkü yaşantı bunu gerektiriyor. Başka türlü yapamazsınız. Tamam mıdır sevgili gençler? Daha bunlara bir sürü şey de ekleyeceğiz. İşte çadırlarda yaşıyorlar dedik, taşınabilir. Peki bunların mesela kuralları nasıl olur? Bakın şunu unutmayın. Kanun, hukuk dediğimiz sistem. İnsanlar ne kadar zor şartlarda yaşıyorsa kurallar da o kadar sert olur. Çünkü bu insanları, bu kadar haşin insanı düzgün bir şekilde, kurallara bağlı şekilde tutabilmeniz için yaptırımlarınızın güçlü olması lazım. Mesela burada biri gidip diğerinin koyunu çalarsa ya yapma bir de ayıp oluyor ama falan denmez. Ne yapacaksın? İdam edeceksin. Niye? Böyle bir olaya bir daha tevessül edilmesin diye, yani girişilmesin diye. Çünkü otoriteyi sağlamak, yani şöyle düşünün. Ha, pek çoğunuz içinde çevrede görmüşsünüzdür. Böyle hani kendi halinde herkesin rahat olduğu bir ortamda çok da fazla kural koymaya gerek yok. Ama böyle haşin insanların böyle bulunduğu ortamlarda sert kurallar olmak zorunda ki çünkü başka türlü insanları belli bir disiplin ve düzen içerisinde ne yapamazsınız, tutamazsınız. Peki başka kavram.
Hukuk sistemi dediğimiz zaman sert kuralları var. Peki ya hani o kadar da öldürülmeye gerek olmayacak bir şey yaptığı zaman ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Böyle kısa hapis cezaları vereceksin. Hapis yok zaten. Bir mekan yok ki. Bunlarda bir yerleşik hayat yok. Bir ev kültürü yok. Bir tarım kültürü yok. Bunlara dikkat. Peki ne yapacaksın o zaman? Diyeceksin ki bir hafta çadırda işte kazık bağlayıp işte adamı kazığa bağlayacağım. Bir hafta işte burada aç susuz kal falan diye. Ne diyoruz? Hapis cezaları kısadır ya da idam cezası. Niye? Yerleşik hayat yok. Bu göçebe hayat bunu gerektiriyor sevgili gençler. Anlatabildik mi? Bunlarla ilgili arkadaşlar kavramları daha da devam ettiririz. Temel mantık konusunda kafanıza takılan sormak istediğiniz bir şey var mı? Gözünüzün önüne bu coğrafyayı getirin arkadaşlar. İnsanlar böyle bir coğrafyada uygarlık kuracaklar. Peki başka bir şey daha geldi aklıma. Bu insanlar bireysel mi yaşar, toplu olarak mı yaşarlar? Mesela tek başına bu coğrafyada tek tabanca yaşanır mı? Yaşanmaz. Ekip olarak yaşayacaksın. O yüzden bu akrabalık bağları, kabile bağları falan son derece önemli. Çünkü yoksa bu hayatta ne yapamazsın? Tutunamazsın. Mesela yine aklıma gelen önemli, bak böyle bağlantılar hep bu şekilde kurulu. Mesela burada dedik ki işte at önemli bir araç, değil mi? İnsanlar işte atlarla işte ne yapıyorlar? İşte hem taşımacılık yapıyorlar, hem savaşta hem avda kullanıyorlar vesaire. Peki şimdi daha birazcık teknik bilgi vereceğim. Bu yaşam tarzını arkadaşlar normalde tarih biliminde nomadik, yani nomad hayatı deniyor. Nomadlar, göçebe kültürü yani nomadik hayat. Peki nomadların fiziksel özelliği nedir? Mesela nasıl anlatayım? Mesela bunlar iri insanlar mıdır? Yoksa daha ufak tefek insanlar mıdır? Mesela şöyle söyleyeyim, 1.90 boyunda, 100 kilo ağırlığında kaslı falan mı tiplerden bahsediyoruz? Yoksa ortalama 1.60, 1.65 civarı. Hani işte 55-60 kilo civarında falan insanlardan bahsediyoruz. Bak bunlar ufak tefek insanlardır. İri insan, bak yanlış anlamayın. Şimdi ben arkadaşlar 1.90 boyunda yaklaşık olarak da 90 kilo ağırlığında bir insan. Beni bu coğrafyada hayal edin, atın üzerindeyim. Arkadaşlar atın üzerinde yaklaşık 100 kiloluk bir ağırlık. Peki diğerinde ise 1.65 boyunda ortalama 60 kilo ağırlığında bir adam var. Bir şeyden kaçıyoruz. Atlar aynı tip, aynı. Arkadaşlar kim geride kalır? Benim at çünkü ağır, yükü ağır. Dolayısıyla artı hızlı hareket edemem. Değil mi? Çevik, o kadar çevik olmanız zor. Arkadaşlar bunlar genelde ufak tefek insanlardır. Biz genelde Orta Asya'da yaşayanları böyle iri falan şey gibi. Şeyi düşünün. Game of Thrones'u izlediniz mi? Orada dotaraklar vardı. Mesela herkes nomadları öyle zannediyor. O kadar kaslı, o kadar yarı çıplak nomad olmaz arkadaşlar. Yani bu coğrafyada kıyafetli olacaksınız. Anlatabildim mi? Öyle hani ayağında pantolon üstü açık böyle kaslarını göstere göstere falan böyle bir hayat yok burada.
Hani o filmler falan bizi kandırıyor. Dikkatli olun. Bunlar daha ufak tefek, yani ufak tefek derken cücelerden de bahsetmiyoruz ama ortalama işte 1.60 civarında, 1.65 civarında tipler. Bakın şöyle düşünün. O atın hızlı hareketini engellemeyeceksiniz. Hocam bunlarda hiç iri insan olmaz mı? Ya olmaz olur mu? Vardır ama yaşayamazlar. Yaşayamazlarsa ne olur? Mesela ben o coğrafyada doğmuş olsam şöyle söyleyeyim. Zaten hani herhalde bir 30 yaşını görmem ya da 20 yaşını görmem belki de. Yani o bağlamda düşünün. Dolayısıyla burada natural selection dediğimiz yani doğal seleksiyon var. Yani hayatta kalan genlerini sonraki nesillere aktarır arkadaşlar. O yüzden belli bir süre sonra aradaki uzunlar gider, tombikler gider. Kim kalır geriye? Normal o hayat tarzına uyumlu olanlar. Onlar genlerini çünkü bir sonraki nesle geçirebilirler. Aramızda biyolojiciler falan vardır belki ama ben haddimi aşmayayım. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Bir yere geldiniz, o dediniz burası çok güzelmiş. Tam hayvanlarımız için otlak bir kabile olarak, bir grup olarak geldiniz. Ama başka bir grup zaten orada. O grup ne yapmıyor? Sizi istemiyor mesela. Ne oluyor? Bu kabileler arası mücadeleler falan. O yüzden bu at mücadele, yani at bu hayatın içerisindeki mücadeleye çok önemli bir anlam katıyor. Lütfen bunu da ne yapmayın? Göz ardı etmeyin arkadaşlar. Peki ne tip silahlar kullanırlar falan? Ne tip silahlar kullanılacak? İşte kolay taşınabilir silah. Yani mesela bunlar mancınıklar falan kullanırlar mı? Böyle ağır ağır silahlar falan. Hayır. Yani bir insanın at üzerine kullanabileceği silahlar işte nedir? Kılıçtır, nedir? Oktur vesaire. Bir de bunlar at konusunda çok gelişmişlerdir arkadaşlar. Niye at konusunda çok gelişiyorlar? Çünkü hayatlarının anlamı çok önemli. Atın etinden, sütünden, tüyünden, kanından, her şeyinden yararlanıyorlar. Kımız içiyorlar, değil mi? Hatta çok aç kaldıklarında atın kanını falan emenler var. Yani neyse girmeyelim oralara, çok da midenizi kaldırmayın. Hayat böyledir arkadaşlar, çok zor. İşte durumumuz bu. Artık bundan sonra işimiz kolay arkadaşlar. Daha kolay kolay ilerleriz. Temel mantığı çünkü oturttuğumuz zaman binayı üzerine kurmak çok daha kolay olacaktır. Genelde siz şöyle bekliyordunuz değil mi? Hemen böyle bilgiler, asyonları bilmem neler, şunlar bunlar vesaire. Aranızda bence benle daha önce aktif sınıfta ders yapmış arkadaşlar da var. Benim tarzım arkadaşlar böyle değil. Yani böyle hani şeyler üzerinden, ezber bilgiler üzerinden değil. Mantığı oturttuktan sonra o kavramlar çok daha yerli yerinde kendisini gösterecektir. Sevgili arkadaşlar, şimdi şu anlattıklarımı şöyle toparlaya toparlaya böyle yavaş yavaş gidelim. Sonra niye bunlara Türk deniyormuş falan onları bir değerlendirelim. Sınav soruları genelde buradan geliyor ama bu anlattığımız mekanizmanın üzerine kuracağız. İklimle ilgili bir şey söylemeye gerek görmüyorum arkadaşlar. Karasal bir iklim, denizellikten uzak, su imkanları yeterli değil. Tamam. Türklerin ana vatanı Orta Asya, hani ana yurdu öyle söyleyeyim, kaynak noktası diyoruz artık, ana vatan Anadolu artık da, hani kaynak noktamız Orta Asya. İşte tanımını yaptık biraz önce. İşte o haritadaki arkadaşlar kavrama dikkat edin. Yani kuzeyinde Sibirya, değil mi? Güneyinde Hindistan, doğusunda Çin, batısında Hazar Denizi. İşte orası, işte Asya'nın ortası. Mevzu bu. Ha hocam sorarlar bunu. Arkadaşlar haritalar gözünüzün önünde olsun.
Korkulu rüya görmektense uyanık durmak iyidir. Şöyle bir baktığınız zaman zaten mevzu kendisini gösterir sevgili arkadaşlar. Tamam. Şimdi geçiyoruz buradan da. Dedik ya su imkanları kısıtlı, kuraklık var. Dolayısıyla tarıma uygun olmadığını da hatırlatalım. Şimdi arkadaşlar bu coğrafyada çeşitli dönemlerde insanların yaşadığı ve bunlardan kalıntıların kaldığı yerler var. Dikkat, sınav sorusu olmuş daha önce, tekrar olabilecek bir yerdir. Orta Asya'da arkadaşlar çeşitli kalıntıların kaldığı coğrafyalar var. Şimdi bakın en çok karıştırılan konuyu söyleyeyim. Bazı insanlar ya da anlattığımız bazı gruplar bunları şehir zannetmiş. Arkadaşlar bunlar şehir falan değil. Orta Asya Türklerinde Uygurlara kadar şehirlerden bahsetmeyeceğiz. Bu göçebe yaşam tarzından dolayı şehirler falan yok. Bunlar insanların yoğun olarak yaşadıkları bölgeler ve bu bölgelerde o insanlardan bir takım kalıntılar kalmış. Dolayısıyla biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Orta Asya kültür bölgeleri diyoruz. Tamam mı? Buna dikkat. Yani mesela Anav, Andronova, Afanasyeva, Tagar, Karasuk, bunlar ne değil? Şehir değiller. Karıştırmayın. Tamam? Bu önemli. Peki hocam neyi bilelim biz bunların içerisinde? Bunların sadece isimlerini bilseniz yeterli olacaktır sevgili arkadaşlar. Tamam mı? İsimlerini bilin. Yani nereler var? Anav var, Afanasyeva var, Andronova var, Karasuk var, Tagar var. Bunları bilin. Potansiyel ösym sorusu zaten nasıl söylüyor? Daha önce de böyle sordular, yine böyle sorarlar. Bunları A, B, C, D, E şeklinde verirler. Daha doğrusu bir tanesini çıkartırlar. Oraya başka bir şey. Mesela ösym bundan yaklaşık bir 5-6 yıl önce sorduğu soruda bunları sordu ve araya Avar sıkıştırdı. Avar. Avar. Avar ileride anlatacağız. Bir Orta Asya'da ve Avrupa'da faaliyet gösteren bir Türk devleti olarak karşımıza çıkacak Avarlar. Tamam mı? Buna da dikkat arkadaşlar. Soru tipleri bu şekildedir. İsimlerini bilmeniz yeterlidir. Bir kez daha söyleyeyim. Peki biz Orta Asya'da yaşayan bir tane daha teknik soruyla girelim. Biz Orta Asya'da yaşayan bir insanın Türk mü, Moğol mu, işte Yüetçi mi, Şiempi mi, işte çeşitli topluluklar, yani ne olduğunu bilebilir miyiz? Mesela yani nasıl anlatayım? Bir kabile gördünüz, şey oldu böyle, zaman makinesi oldu ve gittik. O kabile Moğol mu, Çinli mi, Türk mü, Orta Asya'da yaşayan ne yani hangi milletler? Anlayabilir misiniz? Milattan önce 3000'li yıllara gittiniz, Orta Asya'da bir kabileyle karşılaştınız. Bu kabile, şöyle bir baktınız uzaktan, atları var, böyle çadırlarda yaşıyorlar falan. Bunlar Türk mü değil mi böyle bakışta anlar mısınız böyle uzaktan? Orta Asya'da nomadik hayatı yaşayan bir Moğol'uyla Türk'ün, hani öyle söyleyeyim, bariz tek farkı, tipi mipi de aynıdır bunların. Ben onu söyleyeyim, çekik gözler bilmem neler falan. Ne zaman anlaşılır? Konuşmaya başladığında. Tamam mı? Dildir yani belirleyici olan. Çünkü hayat zaten coğrafya gereği mecburen böyle devam ediyor. Tamam mıdır arkadaşlar? Ha, Moğollar biraz daha çekik. Artık o biraz daha çekik diğerlerini görmediğin zaman pek fazla anlamıyorsun. Bir de bu coğrafyada sürekli bunlar birbirleriyle kabileler olarak kapıştıkları için gidiyorsun, işte kabileyi basıyorsun, kadınlarını alıp götürüyorsun, onlardan çocukların oluyor vesaire. Yani böyle belli bir yerden sonra genler de karışıyor arkadaşlar. Ama bir tek fark var. Dil.
Dil, kelimeler. Kelimelerden anlıyorsun. Sevgili arkadaşlar, Türk kelimesine bir sürü akademisyen, bir sürü uygarlık farklı anlamlar yüklemişlerdir. Bu yüklenen anlamlar da sevgili arkadaşlar, uygarlıkların Türklerle olan ilişkilerine göre şekil değiştiriyor. Ya da biz kendimizse ona göre, mesela Uygur metinlerinde güçlü, kuvvetli, genelde bu çok kabul edilen bir tabirdir. İşte böyle çeşitli tarihçiler var. İşte Türemek diyor, Dorfer, Vambery falan gibi isim. Bunlar çok önemli değil. Bak sizin için önemli olanları ben kenarlarını işaretliyorum. Uygurları bilin. Uygur metinlerinde güç, kuvvet. Kaşgarlı Mahmut'u bilin. Bunlar sınavlarda sorulur arkadaşlar. Olgunluk çağı, mütekamiliyet, kamil insan. Çin kaynaklarındaki karşılığı miğfer. Merak ederseniz bunu da açıklarım. Ama bunların içerisinde en çok bilmeniz gereken arkadaşlar Ziya Gökalp'tir. Bakın Ziya Gökalp her dönemde karşınıza soru olarak çıkabilecek bir önemli entelektüel Türktür. Bakın inkılap tarihinde de karşınıza çıkar, Atatürk ilkelerinde, inkılaplarında da karşınıza çıkar, Çağdaş Türk ve dünya tarihinde de karşınıza çıkar. Her yerde karşınıza çıkabilecek bir karakterdir Ziya Gökalp. O yüzden şu Ziya Gökalp'in altına muhakkak şu notları alın. Bak bunlar sınavlarda karşınıza çıkar. Dediğim gibi şimdiden ileriye yönelik bilgileri verelim. Ziya Gökalp arkadaşlar özellikle Türk milliyetçiliğinin önemli duayen akademisyenlerinden, önemli entelektüellerinden biridir. Eserlerini dahi bilin. Mesela en azından ben size iki tane eser vereceğim. Bunları yazın. Ziya Gökalp. Türkçülüğün esasları. Birinci, Türkçülüğün esasları. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak. Bunlar arkadaşlar Ziya Gökalp'le hemdem, özdeş olan özellikle çok önemli iki eserdir. Özellikle de düşünce ve fikirleriyle de Mustafa Kemal'in böyle ilke ve inkılaplar kısmında onu etkileyen önemli düşünürlerden biri olduğunu unutmayın. Ziya Gökalp. Peki biz gelelim tekrar kendi konumuzla ilgili kısma. Peki Ziya Gökalp Türk'e ne anlamı yüklüyor? Töreli, töresi, kuralı, nizamı olan, yani kendi düzeni olan anlamında. Töreye sahip çıkan anlamında. Değil mi? Ziya Gökalp'e göre töreli, kanun, nizam, düzen sahibi anlamına geliyor. İranlılarsa nasıl insanlarsa artık daha önce kimlerle karşılaştılarsa Türkler arkadaşlar güzel insan olarak görmüşler. Yani güzel insan diyorlar Türklere. Arap kaynaklarında falan değişik kaynaklarda farklı, mesela deniz kenarına oturmuş dalgın dalgın bakan insan. Lan Türkler deniz mi görmüş? Neyse pek bir şey demeyelim. Hani böyle çeşitli kaynaklarda geçer. Özellikle arkadaşlar bakın Ziya Gökalp'e, Kaşgarlı Mahmut'a, Çin kaynaklarına ve şu Vambery dedik ama bu önemli değil. Uygur metinleri, şunlara dikkat edin arkadaşlar. Dördüne özellikle dikkat. Uygur, Kaşgarlı Mahmut, Çin kaynakları, Ziya Gökalp. Bunlara dikkat. Hem burada son bir dakikada da şeyi söyleyeyim. Birkaç tane ezber bilgi var. Bunlar çok karşınıza çıkmaz ama belki bir yerde bir işte testte vesaire çıkar. Kendinize olan güveninizi artırır. Bu ilk kez Türk adı tabii ki Çin kaynaklarında karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar Türk adının geçtiği ilk kaynaklar, ilk yazılı kaynaklar Çin kaynaklarıdır. Unutmayın. Ha ileride şimdi bakın ilk yazılı kaynakların başına ilk Türkçe yazılı kaynaklar falan gelirse iş değişir. O yüzden sakın bu tuzaklara düşmeyin. Bakın ilk yazılı kaynaklar, Türklerden bahseden ilk yazılı kaynaklar Çin kaynakları. Daha sonra kendimizi 2. Göktürkler döneminde falan işte Göktürk abidelerini falan bırakacağız. Dolayısıyla bir anlaşmada Kuzey Şansi Anlaşması diye bir anlaşma, milattan önce 4. yüzyılda yapılan bir anlaşmada Türk adıyla karşılaşıyoruz. Türk adını siyasi olarak da devletlerine koyan ilk Türklerde arkadaşlar, devlet ismi olarak kullanan ilk Türklerde Gök ya da Kök Türkler. Daha sonra işte Türkiye Cumhuriyeti olduğunu da hatırlatalım. Tamam. Şimdi 10 dakikalık ara, 10 dakika sonra arkadaşlar yeniden buradayız.